Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Malumunuz ülkemizi tehdit eden koronavirüs artık her yerde kendini belli ettirmeye başladı. Peki koronavirüsten korunmanın yöntemleri yok mudur? Evet vardır. İşte bu videoda ben de sizlere koronavirüsten kurtulmanın, koronavirüsten korunmanın 3 etkili, hatta en etkili 3 yolunu göstereceğim arkadaşım. Arkana yaslan ve iyi bir şekilde videoyu dinle. Sesini aç videonun ve söylediğimiz şeyleri uygulamaya çalış. Çünkü hayati önem taşıyan bu koronavirüs sadece kendin kişisel sağlığın için düşünme. Evde çoluğun çocuğunu düşün. Sokakta, toplumda diğer insanları, korumasız insanları düşün. Bunlara karşı alabileceğin en etkili korunma yollarını açıklamaya çalışacağız videomuzda. Evet arkadaşlar, hemen gelelim birinci koruma yöntemimize. Birinci koruma yöntemimiz abdest almak. Arkadaşlar belki sana absürt gibi gelebiliyor. Çünkü ben ilk videomu paylaşırken bana videoda şöyle diyor. Hocam ne yani abdest alanlar ölmeyecek mi? Evet, tabii ki de abdest alan da ölecek ama abdest almak arkadaşlar vücudu zinde tutacaktır. Bir, vücudun bütün görünen dış yüzeydeki mikrop ve sürekli günlük hayatta açık kalan yerlere hedef alan bir temizlik olduğu için abdest açık kalan baş, kulak, kulak arkası, ense, yüz, yüzün alt tarafında çene, gırtlak dediğimiz kısımlar ve el, kollar ve ayaklar, ayak parmaklarına kadar bütün her yeri hedef alan, yani günlük hayatta açık bıraktığımız, açık kalan ve dışarıyla direkt temas eden bölgelere hedef alan bir temizlik olduğu için abdest almak. Bu yüzden birinci etken abdest almak ki zaten Sağlık Bakanlığı koronavirüsü koronavirüsten korunmak için de saydığı el yıkamak, yüz yıkamak, işte temizlik vesaire gibi şeyler zaten abdest almanın içerisinde barınan özelliklerdir arkadaşlar. Abdest almanın artıları, abdest almanın bize kattığı değerler, bunlarla ilgili internette envai çeşit bulabilirsin ama biz sadece genel geçer olarak üstünden geçeceğiz. Abdest almak arkadaşlar hem ruhen hem bedenen temizliğin ilk kıssasıdır. Bir de abdestten önceki taharet kısmı ve bizi diğer ırklardan demeyeyim de diğer dinlerden, diğer mezheplerden ayıran tahareti, buradaki bütün kuralına göre yapılırsa ve abdest de alınırsa, gusülümüz de zaten varsa arkadaşlar, koronavirüsten korkma gibi bir şeyimiz olamaz. Her şey takdir ilahi ama biz yine tedbirimizi bu şekilde alıyoruz. Diğer bir unsurumuz da namaz. Namaz ne alaka diyeceksiniz. Şimdi çünkü şundan dolayı söylüyorum. İlk videoda çok geri dönüş aldık. Hocam namaz ne alaka? Hadi tamam, abdest belki bir nevi de namaz ne alaka? Arkadaşlar namazda vücudun çakra dediğimiz kısımları, ban dediğimiz hareket noktaları veya vücudu harekete geçiren noktalarının yere teması ve içtenlikle samimiyet bir şekilde teslimiyeti sonrasında vücutta kazanılan direnç koronavirüs için bence yeterli ve fazladır bile. Eğer ki 5 vakit namazımızı zamanında, zaman hani tabii ki de gözetmemiz gerekiyor burada. Hani illaki hemen ezandan sonra yetiştiremiyorsan bile muhakkak kıldığın zaman, 5 vakit namaz kıldığın zaman arkadaşım, bu namaz seni koronavirüsten koruyacak bir kalkan olur. Gerek ruhen gerek bedenen. O kadar büyük insanlar var ki şu an bak dünya içerisinde bütün coğrafyayı düşündüğün zaman başbakanları, cumhurbaşkanları vesaire vesaire sadece insan olduğunu unuttular bir ara. Sadece ne kadar para kazanabilirim, ne kadar petrolüm olabilir, daha çok toprağım olsun, daha çok şeyim olsun diyen bütün insanlar ufacık bir koronavirüs Covid-19 karşısında ne yaptılar arkadaşlar? Çaresiz kaldılar. İşte bu insanları sadece bir virüsle çaresiz bırakan veya da size acizliğini hissettiren Allah'a yaklaşmanın bir yöntemidir de aynı zamanda. Bundan dolayı da lütfen ikinci tedbir olarak namazda deneyin arkadaşlar. Lütfen namaza bir gereken hassasiyeti, önemi de verin. Üçüncüsü de arkadaşlar tesettür. Tesettür sadece bayanı değil arkadaşlar. Erkeklere de tesettür emirdir. Yani erkeklerin de belli, tabii ki bayanlara göre birazcık daha açıktır ama baktığınız zaman erkekler de tesettürle emrolunmuştur. Tabii ki kadın mesela Nisa suresinde bahseder kadının tesettürüyle ilgili. Fakat erkekler için de tesettür söz konusudur. Tesettür dediğim şey de bugün fiyatları rayiç olan, üst şeylere kadar çıkan, tavan yapan maske, eldiven ve bizi dıştan saran her türlü koruyucu, etken koruyucu ekipmanlar aslında bizim dinimizin temel taşı olan, dinimizin temel emri olan, Allah'ın emri olan tesettürle aynı. Aslında tesettürü günü hani Güzel görünmekten ziyade tesettürü Allah rızası için yapan her hanım kardeşim, her mümin kardeşim, erkeğin tesettür kısmı, tesettüründen bahsediyorum. Yani tabii ki erkek başını kapatıp bir şey yapmıyor ama hani takkesi, makkesi vesairesi, elinin açıklığı, ayağının açıklığı, bununla ilgili erkeğin tesettürünü internette tabii ki sen de bulabilirsin. Ben sadece genel geçer şeylerden bahsetmek istiyorum. Allah'ın emrini yerine getiren bir hanım kardeşim diğerlerine göre bir iki tık daha koronavirüsten etkili, koronavirüsten korunmuş hissedebilir arkadaşlar. Evet gençler, bu videoda naçizane koronavirüsten kurtulmanın, koronavirüsten korunmanın 3 etkili yolunu anlattım. Özet geçmek gerekirse 1 abdest almak, 2 namaz kılmak, 3 tesettür. Görüyorsunuz ki dinimiz, yani İslam dini ezelden ebede sürekli var olan, ezelden ebede sürekli daim olan, ezelden ebede sürekli tek hüküm sahibi olan bir din ve gördüğünüz üzere milyonlarca dolarlık şirketler, bir katrilyonluk devletler, milyonlarca dolarlık adamlar, kişiler bile ufacık bir virüs karşısında nasıl çaresiz kalıyor? Oysa ki İslam dini ta ilk insandan beri gerek Hanif dini olarak gerekse emirleriyle birlikte var olan İslam dini günümüze kadar, hatta modern günümüzün modern çağlarında hala nasıl hakimiyetini koruyor, hala nasıl ilk günkü çocuk gibi, hala nasıl etkin, hala nasıl tatlı, tebessüm şekilde karşımıza duruyor. İşte yapmamız gereken şey ona sarılmak arkadaşlar. Bu videoda dilimiz döndüğünce, elimiz yettiğince, gücümüz yettiğince sizlere etkili korunma yöntemleri anlattık. Umarım faydası olmuştur. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok videoyu paylaşırsak o kadar çok koronaya korunmuş oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum.